Herkese Travnik'ten Mezariye Dervetne'den selamlar arkadaşlar. Yine her zamanki gibi ölümle hayatın tam ortasından, bağrından, ölümün enteresan duygularıyla, manalarıyla hepinizi aşkla, ahlakla selamlıyoruz. Bildiğiniz gibi insan nedir ve dünyada ne yapılır sorularını sorduğumuzda, işaret ettiğimizde o kaçınılmaz sona, değil mi? Faniliğe vurgu yaparak böyle hep geldiğimiz nokta burası. Ve her ne zaman bir yere gitsek hemen kendimi bir mezarlığa atmak istiyorum. Çünkü mezarlık insanı çok farklı duygulara sokuyor. Tabii dünyada ne yapılır? Bosna'da mesela Hırvatlar var, Sırplar var. Hırvatlar biliyorsun Katolik, Sırplar Ortodoks, Boşnak Müslümanlar var. Şu anda da mesela bir Boşnak Müslüman mezarlığındayız. İşte 2024'te vefat eden Hasibe ablamız, Muhammed amcamız 2011'de vefat eden, yine son Kemal abi 2023'te vefat etmiş. Muazzam figürler var. Ve Bosna dediğimizde aslında şu kafamızdaki berenin de işaret ettiği gibi Boşnak beresinin UÇK'sından o İslami direnişe kadar çok enteresan duygular geliyor. Değil mi kardeşim? Ve hakikaten de dünyada mesela bakıyoruz ne yapıyoruz biz? Hep bir ayrılık, hep bir fanilik. Hummer H2'ye binsek, özel jetlere binsek geleceğimiz son nokta burası. En güzel kadınlarla evlensek, işte Ukrayna'sından Norveç'ine, Afrika'sından bilmem nesine, Tanzanya'sına, yani en güzel kadınlarla nikahlansak geleceğimiz nokta burası.
Tanzanya'sı.
En güzel içecekleri içsek, değil mi? En güzel elbiseleri giysek, dehşetleri yaşasalar bize, kaçınılmaz bir şekilde hep ölümlüyüz. Fanilik bilinciyle devam ediyoruz. Ve Mevlana'nın dediği gibi dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. Dinle neyden, neler söyler sana, hep ayrılıklardan şikayet eder diyor. Bişnev ezne için hikayet mikunet, ez cüdayha şikayet mikunet. Bu ayrılık da çok önemli. Dünyaya geliyoruz, anamızın karnından ayrılıyoruz. Evleniyoruz, ailemizden ayrılıp yeni bir aile oluşturuyoruz. Karımız, kocamız, çocuğumuz ölüyor. Yine bir parçalanma, yırtma, değil mi? Sonra bir bakıyorsun, tak, varlık sona ermiş, ahirete ayrılıyoruz. Bu ayrılık, hayat, ayrılma ve birleşme, vahdet ve ihtilaf, Ölüm ve hayat dikotomisinde bambaşka boyutlara giriyoruz. O yüzden böyle bir mana deniziyle, değil mi? Halveti tekkesinden tut, Travnik, Bogomil türbesine karşı oraya gideceğiz mesela. Bambaşka böyle renkliliklerle, teolojik, dini çeşitlilikler, çoğulculuklarla, bambaşka duygularla hepinizi aşkla, ahlakla, ölümle selamlayacağım. Mezar taşları çok güzel, aynı Osmanlı mezar taşları şeyinde. Bak şuralara bak. Velbaki elbaki devam ediyor. Çek kardeşim şöyle mezar taşlarını. Dağları da çek. Ve ölümü arkamıza alıp, bakın kapıları kapatıp ölüm kapılarını. Hepinizi böyle bir güzel Bosna, Travnik bağrından, mezarlığından aşkla, ahlakla, dehşetle, teolojiyle, tarihle selamlıyorum. Çek dağları, sonra da kapat.
Evet başkanım, merhabalar. Nasılsınız sayın avukatım, iyi misiniz?
İyiyiz kardeşim. Şu anda Travnik'teyiz. Saraybosna'ya 90 kilometre mesafede. Çok enteresan bir bölge. Ve genel olarak da yani Blue water var. Mavi su. Osmanlı ile alakalı bazı materyaller, tarihsel bir arkeolojik enteresan malzemeler var, camiler, medreseler. Çok enteresan bir Bogomil türbesi var. Şimdi buradan sonra oraya doğuracağız. Ve aynı zamanda Bedesten medrese ve Halveti tekkesi olarak şey yapılan İbrahim Paşa Camisi falan var. Ve onun yanında bir mezarlık var. Oraya da gideceğiz. Biliyorsunuz mezarlık suyu içmeden, ölümle hayatı, ölüm hayat dikotomisini bir araya getirmeden bir yerden geçmemeye çalışıyoruz. Sen neler eklemek istersin? Böyle bir Travnik kasabasının kenarındayız.
Valla Travnik gerçekten çok güzel bir şehir.
Evet.
Maneviyatın, kültürün, dinin merkezi tekabül ediliyor. Çok güzel iki tane medreselerimiz var. Hatta şunu da eklemek istiyorum. Boşnak milleti abi çok kültürlü bir millet. Ali İzzetbegoviç'in kitabı var ya, Doğu ve Batı arasında İslam. Avrupa'da millet Boşnaklardır. Boşnaklar ve Arnavutlar. Hatta Boşnaklar çok daha süper kültürlü diyebiliriz tabiri caizse, çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan önce ne olmuş? Avusturya Macaristan İmparatorluğu işgal etmiş Bosna'yı. Kendi kültürünü de getiriyor. Onu biz nereden görüyoruz etkisini? Mimaride. Görüyorsun, Avusturya Macaristan mimari etkilidir.
Evet. Bu tarihsel dipnotu açarak böyle güzel bir suyun kenarından, Travnik'ten hepinizi aşkla, ahlakla, vicdanla, kanunla, tekkeyle, suyla kapatıyoruz.
Arapçada söyle, Araplar da var.
Çek dağları. Çek dağları.
Çekiyoruz. Bir de bir Arapça bir şey söyler misin? Vel hubbi vel aşkı.
Bir sözle bitirelim. Mesela ne demiştik? Er-refik kablet tarik.
Eccar kableddar. Böyle bir sözle bitirelim. Çek. Dağları çek.
Maşallah, dağları çekiyorum.
Travnik'in kalesindeyiz. Minaremiz var. Camiler var. Şurada bir tane bir kompleks var. Bedesten, tekke, medrese, işte cami olarak falan. Travnik zaten muazzam bir Bosna köşesi. Osmanlı etkisi çok net gözüküyor. Müslümanlık, o İslam'ın vermiş olduğu o fıtrata uygun dönüşümler izlenebiliyor. Tabii tarihsel bir varlık olduğumuz için de çok farklı gözlerle bakabiliyoruz. Çek şöyle dağları bak. Travnik'in dağları. Sen neler eklemek istersin?
Vallahi üstad ben şu an çok çok şaşırdım.
Evet.
Gerçekten bak adamlar belki Tebuk'ten, Kuveyt'ten, Katar'dan gelmişler.
Evet.
Herkes Bursa. Ehlen ve sehlen, keyfe halukum.
Min Kuveyt? Suudiye, maşallah.
Maşallah.
Nahnu fi Türkiye. Min Türkiye. Ve ene muhami bi Bursa, Medineti Bursa. <laughs> Taallemet Fusha ve ammi yani. Munzu 5 senevat. Naam, naam. Teşerefna. Eyvallah, eyvallah. Ve böyle bir güzel, çok kültürlülük umuduyla görüyorsunuz Suudisiyle, Kuveytlisiyle hep bir İslam ortak paydasında buluşabiliyoruz. Zaten İslam ne yapıyor kardeşim? İnananları kardeş kılıyor, değil mi?
Ne diyor Ali İzzetbegoviç?
İnnemel mu'minune
Yani inne
İnnemel mu'minune ihvetun.
ihvet. İhvet.
Yani şüphesiz ki inananlar, müminler kardeştir.
Bu ayet kardeştir.
Bak bu çok önemli bir nokta. Aslında buradan baktığımızda şimdi mesela kardeş olma bilinci, değil mi? Çok muazzam bir şey veriyor. Tabii yani çok derine inmeyeyim şimdi tefsirinde, sosyolojisinde falan ama bu umutla olaya bakmamız lazım. Sen neler demek istersin Ali İzzet Begoviç'ten vesaire?
Kendisi diyor ya, eğer diyor kabilenin ve ulusun sınırlarından çıkmak istiyorsanız Müslüman olarak düşünün.
Elemek, eklemek. Hı hı. Evet. Müslümanca düşünme. Bir de şimdi Müslümanca düşünmeyi çok böyle hani dar çerçevede ele alma sorunu da var. Aslında aynı Fatih Sultan Mehmet'in o çok dilli, çok kültürlü imparatorluk, dünyaya kuşatıcılık, değil mi? O kuşatıcı bir teolojiyle olaya bakmak lazım. Şimdi mesela bakıyorsun mezhepler, işte Alevilik, Bektaşilik, Hanefilik, Hanbelilik, Şambelilik, Tambelilik gidiyor değil mi? <laughs> Yani bunların dar şeylerinde kalmamak lazım. Evet, sistematik ekollerdir, beşeri faaliyetlerdir ama Bugün dünyaya hükmetmek, teolojiye hükmetmek için, beyin hücrelerini böyle esnetip açmak için ne yapmak gerekiyor? Müslümanca düşünüşte bir ayağın Kur'an'da, bir ayağın sünnette ama sürekli böyle bir dönerek, değil mi? Hayatın farklı boyutlarına adımlarını <laughs> atarak gerekirse, bak gerekirse farklı bir bakış açısı açıp hani deneyebilirsin, hata yapabilirsin. Ne diyordu? Errare humanum est. Hatasız insan yoktur. Hatta bir Müslim hadisinde olması lazım. Siz hata yapmayan, günah işlemeyen bir kavim olsaydınız Allah sizi helak eder, yerine hata edip tövbe eden insanlar, iman edenler getirir, değil mi? Yani sonuçta dünyada mükemmellik yok. Melek değiliz. Cennet burada mümkün değil. En güzel bahçeye gitsen kenardan yılan çıkabiliyor. Bak Gümüşhane'de bugün haber okudum. Yaylanın birinden olmuş. Boynuzlu engerek çıkmış. <laughs> Boynuzlu engerek ne arıyor kardeşim Gümüşhane'de? <laughs> Yırtıcı böyle yılanlar çıkabiliyor. Dünyada o yüzden mutlak bir adalet, mutlak bir güzellik olmadığı için hep bir ayak farklı bir boyutta olacak. Bir ayak Kuveyt'te, bir ayak Yemen'de, bir ayak Ürdün'de de olabilir. Çek dağları böyle güzel bir boyutla, esintili bir Travnik havasıyla hepinizi aşkla, ahlakla yine, şehvetle, dehşetle, vahşetle, tarihle selamlıyorum. Çek minareyi çek, kaynağı çek. Bak orada güzel bir kaynak var, tarihsel bir kaynak var, onu kaçırma. Travnik'te Ivo Andrić, Yugoslav kökenli Nobel ödüllü bir yazar.
Andrić.
Evi de şurada arkadaşlar.
Rodna kuća Ive Andrića u kojoj se danas nalazi muzej dole u
Hı hı.
Yani Ivo Andrić'in diyor eski evi kalıyor
gradu.
Evi burada.
bugün şimdi müze olarak.
Böyle güzel bir kasaba. Nobel ödüllü bir yazar da çıkartmış. Biz de Titanic'le alakalı böyle enteresan bir şeyini aldık. Göster kardeşim kitabı. Kitabı göster.
Ivo Andrić'in yani ne demek bu? Vezirin el filin hikayesi.
Vezir filinin hikayesi.
Vezir filinin hikayesi.
Evet, şöyle ben de Titanic'le alakalı bir şey aldım. Böyle güzel bir Travnik şeyinden hepinizi aşkla. Süleymaniye Mosque var. Elçi İbrahim Paşa Medresesi var. Old Town var, Blue Water var. Mavi su. Vezirin şey orada türbe işte şeyde near the Mezare Dervente. Mezariye.
Derventa dole, a ovo ti je isto vezirsko turbe.
Evet, onun yanında. Evet.
Eno, yeni džamija i vezir turbe.
Türbe etiyor. Okey. Böyle muazzam bir günün bağrından hepinizi selamlıyorum. Bak şurada da hatıra fotoğrafı çekelim. Bak orta çağ şeyleri.
Thank you for all of thing. Travnik'te Bogomil türbesinde, Bogomillerin iz bıraktığı böyle enteresan türbemsi yapıların önündeyiz. Biliyorsun Bogomiller çok enteresan bir mezhep. Hristiyanlık içerisindeki enteresan bir dallanmayı böyle ifade ediyor. Biliyorsun Hristiyanlık apayrı bir dev bir teoloji. İçinde Katolikler var, Ortodokslar var, Anglikanlar var, Protestanlar var, <clears throat> Lüteryanizm var, Kalvinizm var.
Protestanlar var,
Amerika'ya gidiyorsun Mormonlar var, yeni bilmem ne kilisesi var.
Mormonlar var.
Afrika'dan çıkıp da mutasyona uğrayan kiliseler var falan. Bogomiller bunun neresinde?
Onların anaları
Burayı bipleyeceğim zaten. <laughs> Çok enteresandır. Katolik, Ortodoks dışında biliyorsun normalde Hazreti İsa'nın doğası, yapısı üzerine değil mi? Çok enteresan teolojik tartışmalar var Hristiyan dünyasında. Tanrı mı? Tanrı ama hani insansı şey daha fazla olan Tanrı mı? Allah'ın oğlu mu? Haşa. Biliyorsun teslis inancı var biliyorsun. Değil mi?
doğru.
Herkes, çocuklar bile biliyor artık. Buna şerh etmeye gerek yok. İlahiyat fakültesinde değiliz. Bogomiller Hristiyanlık içerisinde Allah'ın oğlu olarak Hazreti İsa'yı görmeyip beşer yönünü gündeme getiren ve teslise iman etmeyen enteresan bir akım. Aynı aslında Hristiyan Selefiler gibi diyebiliriz. Değil mi? İşte Yahudi Selefiler de var.
Protestanlar.
Protestandan öte, bak Protestandan öte biraz daha böyle farklı bir öz, saf bir dallanmayı.
Evet.
Yani aslında İbrahim'i geleneği takip eden Hristiyanları bize hatırlatıyor. Bu açıdan çok önemli ki zaten 13. 14. 15. yüzyıla kadar varlar. Daha sonra bunların hepsi toplu olarak Müslüman oluyor Osmanlı sayesinde. Bogomillerin teopolitik istihbari kullanımlarını kenara bırakırsak, şu anda Travnik'te çok enteresan bir fikir, böyle felsefe, teoloji arka planıyla bu güzel günün, sıcak günün bağrından hepinizi selamlayacağım. Lakin burada çok enteresan bir türbe daha var. Perişan Mustafa Paşa. Çek kardeşim Perişan Paşa'mızı. Ve Perişan Mustafa Paşa'nın hikayesine çok girmeden dünyada, hem bu dünyada hem ahirette perişanlığı yaşamama umuduyla hepinizi böyle bir serin bir ağaç gölgesinden Bogomillerin türbesiyle, Bogomillerin itikadının işaret ettiği gerçeklerle ve Travnik sokaklarıyla selamlayalım. Çek kardeşim şöyle bak apotekayı, eczaneyi, Travnik evlerini. Sanki İtalya'dasın. Sanki İtalya'nın böyle enteresan noktalarındasın. Türkiye gibi turistlerle beraber 100 milyona hükmetmiyor. 3 milyon, 4 milyon adam var. Ufacık şey değil. Bursa'nın 4-5 katı büyüklükte. Her yer böyle geniş, huzurlu, sokaklar güzel. Bak şuraya bak. Çek şöyle dağları. Sular var. Hepinizi böyle bir serinlikle Bosna'dan, Travnik'ten, muazzam bir Balkan noktasından aşkla selamlıyorum.